Tam da mevsimiyken harika bir erik turşusu yapıyoruz. Erikleri bahçeden topladım, yıkadım, sap kısımlarını kopardım, kavanozlara doldurdum. Ayıklamış olduğum sarımsaklardan ekledim. bir çay kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı limon tuzu, yarım yemek kaşığı kaya tuzu, yarım çay bardağı sirke ekledim. Benim kullandığım kavanozlar yarım kiloluk. Siz bir kiloluk kullanacaksanız malzemelerin miktarını ikiye çıkartın. Ayrıntılı izlemek isterseniz yorumlar kısmına link bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Üzerlerini kaynar su ile doldurdum. Sıfır kapak kullandım. Kapağını sıkıca kapattım. Ters çevirdim. Tamamen soğuduktan sonra serin ve kuru yerde muhafaza edebilirsiniz. Tadı gerçekten süper oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.